Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç gün önce bir soru cevap postu paylaşmıştık Instagram'da. Bununla alakalı sizlerle ortak bir video yapacağımı söylemiştim. Sözümde de durdum. Bugün ekranın arkasında sevgili eşim moderatörlüğümü yapacak. Soruları o soracak. Ben de sizin için cevaplayacağım. Aynı zamanda bugün ilk defa Revoshi mastik sakızı deneyimlemiş olacağız. İçtiğim takımda Blacksmith Noir. Bunun da çok yakında bir videosu olacak. Sizlerle tekrar paylaşmış olacağız. Evet Ebru Hanım, sorulara geçebiliriz yavaş yavaş.
Folyo çekerken ellerinde oluşan kesikleri nasıl önlüyorsun abi?
Evet. Ah o folyo kesikleri yok mu? Ah o folyo kesikleri. Zamanında çok canımızı yaktı. Çok kan akıttı. Valla onun bir çözümü yok aslına bakarsan. Dikkatli olmak ve el çabukluğuyla düzelebilecek bir şey. Alışa alışa kesiklere de alışıyorsun. Folyo çekmeye de alışıyorsun.
Abi kalın tütünü hiç denedin mi?
Bugün deneyimleyeceğimiz tütün de tam da bu üstüne geldi. Revoshi'nin çıkartmış olduğu mastik sakızı deniyoruz. Mastik aromasını damla sakızı olarak da biliyoruz. El Fakir'den çokça biliyoruz hatta. Ah o eski damla sakızı El Fakir olsa da içsek dediğimiz bir aroma. Ben özellikle bilgisayar başında çalışırken damla sakızını tercih ediyorum. Çok da beğeniyorum aromasını. Fokuslanmama yardımcı oluyor. Evet Ebru Hanım, diğer soruyu alabilir miyiz?
Lüle kusması nedir? Sırlı lülelerde kusma olur mu?
Her içimde ısı faktörü de devreye girince kullandığımız tütünler şerbetlerini lüleye de çeker. Ve uzun kullanımlarda bu biriken sıvılar zamanla lülenin çeşitli yerlerinden kusmaya başlar. Buna lüle kusması diyoruz. Bunun çözümü olarak lülelerinizi bir tencereye koyup suyla doldurduktan sonra ocakta 1 ila 1,5 saat arası kaynatarak lülenin kusmasını hızlandırabilir ve lülenin ömrünü biraz daha uzatabilirsiniz. Fakat unutmayın, lülelerin de bir ömrü var. Sırlı lüle kusar mı sorusunun cevabı ise evet kusar. Fakat sır çatlarsa kusar diye bir parantez geçelim. Malum alternatif bir lüleniz yoksa var olan lülenizi temizleyip tekrar tekrar kullanıyorsunuz. O esnada lülenizin üzerinden ısı ekipmanınızı kaldırıp hemen lavaboya götürüp yıkıyorsunuz. Bu ısı değişiminden kaynaklı anlık kılcal çatlamalar oluşuyor ve aynı şekilde lüle şerbeti çekmeye başlıyor. Bunu engellemek için lülelerinizi anlık ısı değişimlerinden korumanız lülenizin ömrünü uzatmaya yardımcı olur. Şimdi közümüzü getiriyorum. Nargile içerken soru cevaba devam edeceğiz. Bugün neyle içiyoruz bu arada? Bugün Blacksmith Noir'la içiyoruz. Görebileceğiniz tek yer şu an marpuçumuz. Yakında çok güzel bir video onun içinde geliyor. Evet, diğer soruyu alabilir miyim?
En zevk alarak içtiğiniz takım ve aroma hangisi?
En zevk alarak içtiğim takım Matt Beer. Gerçekten çok rahat bir çekimi ve inanılmaz bir tahliyesi var. Aroma olarak ise nargile puanın kaşmir karışımı diyeceğim. Bazılarınız bunu tabi Tangiers Kaşmir'le falan karıştırıyor. Senin adın ne?
Ebru.
Dünyadaki tek Ebru sen misin? Dediğim zaman insanlar o zaman anlıyor. Yani sadece isim benzerliği. Kaşmir bizim en kıymetli karışımlarımızdan bir tanesi diyebilirim.
Bakışların kadar derin, saçlarındaki ak kadar anlamlı.
Metin abi. Metin abi, ben de sana karşı boş değilim. Biliyorsun değil mi? Canımsın. Özlendin. En yakın zamanda inşallah İzmir'e yolumuz düşecek ve seninle kucaklaşacağız. Şu korona belasından kurtulduğumuz gün. Diğer soruyu alabilir miyim?
Kaşmir Peach'e en yakın aroma nedir? Bir süre bulamayacak gibiyiz kendisini.
Sanırım Tangiers Kashmir Peach'e en yakın aroma Tangiers Kashmir ve Nakla Şeftali. Bulamadığım dönemlerde Kashmir Peach'i bu karışımı yapıyorum. Keyifli ve yoğun bir içimi oluyor. Sizlere de tavsiye ederim.
Karışımlara karar verirken nasıl bir yöntem izliyorsun? Sıfırdan karışım yapar mısın uygulamalı?
Karışımları ana temada oluştururken birçok etken var. Yediğimiz bir yemek, bir tatlı, içtiğimiz bir içecek, kokladığımız bir parfüm, gördüğümüz bir manzara bile yaptığımız karışımın oluşmasında etken faktörler. Bizim için aslında aromaya karar verdikten sonra aslında uzun süreç o zaman başlıyor. Varyasyonlar ve kombinasyonlar devreye giriyor. Bu süreç gerçekten çok uzun sürüyor. 3 yıldır uğraştığımız fakat oluşturamadığımız karışımlar bile var mesela. Yani karışımları şununla şunu karıştırayım şeklinde yapmıyoruz. Türkiye'de karışım konusunda nargile puan olarak öncü bir marka olduğumuzu düşünüyoruz.
Bir nargile kullanıcısının nargileden beklentisi ne olmalıdır?
Bu soruya şöyle cevap vereyim. Sana ne lazım? Nargile derken obje olarak mı, içim olarak ne demek istediğini tam olarak anlamadım. Ama şöyle vereyim cevabımı. Nargile takımından beklentimiz kişiye göre değişkenlik gösterecek bir şeydir. Kimi sert, kimi rahat içim sever, kimi tahliye ister, kimi tahliyesiz. Bunun tek bir doğrusu olamaz. Fakat bana soruyorsan ben sessiz ve rahat çekim yapan, mekanik anlamda kusursuz çalışan bir nargile olsun isterim. İçim olarak soruyorsan bir saat içim yaptığım bir aroma, bir nargile benim beklentimi karşılamış demektir.
Meşe kömürü bitti. Nakla anasonu tadını unutmaya başladım. Ne yapmalıyım abi?
Alo! Meşe kömürü biteli çok oldu çok. Piyasa küba kullanıyor. Artık sen de küp kömüre geçmelisin ve yeni aromalara doğru yol almalısın.
Nargile puan karışımlarından olan balkabağı karışımını nereden temin edebiliriz?
Şimdilik karışımlarımızı satmıyoruz. Fakat önümüzdeki günlerde bunlarla alakalı harika bir paket düşünüyoruz. Takipte kalın. Harika Ramazanlıklar gelebilir.
Overpack nedir, neden yapılır?
Nargileci tütünü bol bulunca overpack yaparmış diyerek değiştireyim bu kıymetli sözümüzü. İnanın neden yapıldığıyla alakalı hiçbir fikrim yok.
Nargileyi hazırlarken çöpleri ayıklamak gerekiyor mu?
Onlara çöp demesek, çünkü nargile tütünün içinde çöpün ne işi var? Bazı tütünlerin yapısında yaprağın damarları kalınlaşabiliyor ve paketlemelerin bazılarında bu damarlar daha az ayıklanıyor. Eğer sap şeklinde değilse genelde lülenin içinde bırakıyorum. Özellikle naklada sanki onlar tat veriyor.
Marpuş temizliği nasıl yapıyorsunuz?
Marpuçları temizlerken piril ve marpuç harbisi kullanıyorum. Haftada bir marpuçların silikonlarını beyaz sirkeli suya bırakıyorum.
Ballı dozaj beğendin mi genel olarak? Revoshi alınır mı sence, değer mi? Quasar Ras hakkında ne düşünüyorsun abi? Bir de sence Alfa Model X mi? Union mı?
Uzun bir soru olmuş. Tekte bütün sistemi çözümlemeye çalışmış Miraç. Teşekkür ederim Miraç. Ballı markasının bundan 4 sene önce üzümünü denemiştim. Fena değildi. Fakat duyduğum kadarıyla yeniden üretime geçmişler. Hayırlı olsun diyoruz kendilerine. Dozajın birkaç aroması elime ulaştı. Brownie Cherry, Dolce de Leche'sini deneme fırsatım oldu. Çok beğendim. Elimde kalan diğer aromaları da günlük olarak sizinle paylaşıyor olacağım. Ebru, böreğe baksana, unuttuk.
Of yandı ya. Yandı. Yanmamış. Bunları yaptım sana.
Tamam, bir de yumurta yemeyeceğim. Çorba içeceğim. Quasar Ras ise bir koleksiyonerin alması gereken çok özel bir tasarım. Fakat standart içici için oldukça pahalı bir ürün. Alternatifleri oldukça fazla. Onlara yoğunlaşın derim.
Benim gibi sektörde yeni olanlar için önerileriniz nelerdir?
Önerebileceğim ilk şey oncu buncu şuncu olmayı bırakın. İşinizi doğru yapmak için çaba gösterin, zahmet edin ve yorulun. Gözlemleyin ve en önemlisi özgün olun.
Nargile'ye ne zaman başladın? İlk hangi aromayı içtin ve neler hissettin?
Sanırım lise 1 ya da lise 2'de başladım. Sene 2000'lerde. Okulla beraber Sultanahmet'teki kitap fuarına gitmiştik. Orada bir çadırda içtim. İlk içtiğim aroma da çilekti sanıyorum. Epey öksürmüştüm. Daha sonra Bağdat Caddesi'nde bir evden bozma kafede içmiştim. Ev diyorum çünkü sanki evi kafeye çevirmişlerdi. O gün daha feciydi. Herkes oturmuş yerlerde nargile içiyor falan, değişik bir ortamdı. O gün bugündür nargileye devam. Uzun bir süre nakla Hindistan cevizi ve nakla vişne içtim. Şimdi de her şeyi içiyorum.
Su haznesi içinde oluşan yosun nasıl çıkar?
Bence bu soruyu şu şekilde düzeltelim. Neden şişede yosun olur ki? Temizleyin kardeşim. Niye bekletiyorsun? O canım nargilelere yıkayın, bakın, sevin onları. Sonra abi yosun nasıl çıkar? Yosun da çıkar, at da çıkar.
At varmış. Yuh! At! At mı?
Sen şişeni temizlemezsen her şey çıkar. Korona çıkar, korona. Neyse, sakinleştim. Şişeleriniz için piril ve kaynar su gayet etkili bir yöntem. Ayrıca beyaz sirke ve yağ kir çözücüler var. Camlar için kullanabilirsiniz.
Dede lakabı nereden geliyor?
Dede zamanında bir müşterimizin bana taktığı bir lakaptı. Sanırım saç ve sakaldaki beyazlar yüzünden. İlk başlarda hoşuma gidiyordu. Yaş ilerledikçe biraz korkutucu oluyor. Üzerime yapıştı ama. Bununla yaşamayı öğreneceğim sanırım.
O eski pavyonların neşesini getirecek bir konsept ile video çeksen nasıl olur abi?
Şimdi Ramazan vurdu, oruç sarstı diyeceğim ama daha şunun şurasında 3-4 gün oldu. Ne pavyonu oğlum, ne pavyonu. Elit kültür diyoruz, tarih diyoruz, Mimar Sinan diyoruz. Adam pavyon diyor. Git abdest al, gözünü seveyim ben. <laughs> Tövbe tövbe.
Kahveci takımda tek tür tütün mü içmemiz gerekiyor Farklı türde içebilir miyiz?
Kahveci takımların geneli pirinç ve bakır malzemeden yapılıyor. Pirinç de bakır da tat tutmaya çok müsait metaller. O sebeple genelde bu takımlarda tek aromalar tercih ediliyor. Asla içilmez mi peki? Vallahi içinden bile geçilir. Böyle bir kural yok. Fakat tavsiyemiz tek aromalar kullanılmasından yana.
HMD neden kullanılır? Hangi durumlarda folyo kullanmak lazım?
Heat Management Device, yani ısı yönetim ekipmanı veya ısı yönetim cihazı. Aslında lülelerin üzerinde kullandığımız her şeye verilen genel isme denir. Provost, Lotus, Ignis, Kubbe, Elekbaca, bunların her biri aslında birer HMD'dir. Folyo geçmişe nazaran daha aza indi. Artık HMD'lerimiz var, makyajlı, rimelli. Ben genelde ısıyı daha fazla almak istediğim durumlarda aynı zamanda ısıyı fazla seven tütünleri içerken folyo elek veya folyo Provost kullanıyorum. Fakat bunda tek bir doğru yok. Çok fazla kompozisyon denenebilir. Sadece folyo üzeri kömüre sıcak bakmıyorum. Düz yüzeyde kömür direkt kararacağı için çekimlerimiz çok sağlıklı olmayacaktır. Bunun yerine folyo üzeri ekipman kullanmalı diyebiliriz.
Uzun süreli aroma az duman performansı mı yoksa kısa süreli aroma bol duman performansı mı?
Ne kadar karmaşıklaştırıyoruz bu işi, sizce de öyle değil mi? Nargile duman ve aroma üzerine kurulu bir sistemdir. Yani istediğimiz şey duman çıksın, aroma versin. Bu ikisi olmazsa olmaz. Kaliteli içim ve malzeme ile bir nargilenin içim süresi 3 saat daha uzamaz. Fizik, kimya bahsetmiştik ya hani. Bu faktörler var. Öyle veya böyle 1 saat içeceğim bir nargileyi bol dumanlı ve bol aromalı istiyorum. Birisinden feragat etme. Unutma, sen müşterisin. Evet.
Senin tavsiyenle Revoshi çift evime aldım. Memnunum. Şimdi güzel yazın içmelik fresh bir tütün önerin nedir?
Revoshi'nin Eskimo serisi oldukça başarılı. Özellikle Candy çok yoğun. PLS Cuba Dream, Honolulu, Luding, Adalya'da Hawaii, Ice Bonbon, Swiss Bonbon, Three Angels, True Passion'da da Okolom serisini denemeni tavsiye ederim.
Daim nargile tütününde öneriniz nedir? Fiyat performans nasıl?
Daimler elime ulaştı. Türkiye'de bandrollü grubuna yeni katılan fakat Avrupa'da birkaç senedir oldukça iyi olarak varlığını gösteren bir marka. Fiyatları hakkında pek bir bilgim yok. Performanslarını da önümüzdeki günlerde beraber deneyerek göreceğiz. Videoları ve logları takip edin.
Fünel ve delikli lüle arasında ne gibi farklılıklar vardır?
Fünel kelime anlamıyla huni'den gelmektedir. Konik bir yapıyla aşağıya doğru daralmasından dolayı fünel denir. Ortasındaki airflow deliği delikli lüleye farkla tütünün üzerindedir. Çekim yapıldığı sırada hava ve ısı lüleyi dolaşarak orta delikten içeri girer. Fakat Killer, Turkish Bowl dediğimiz lülelerde delikler tütünün altındadır. Haliyle aroma ve ısı tek yoldan dolaşımsız dik bir şekilde aşağı iner. Bu formda aroma daha yoğun ve sert olarak gelir. İki formla da keyif aldığım çok güzel karışımlar ve tütünler var diyebilirim.
Abi tütünün iyi olup olmadığı fiyatından veya Anlamak mümkün müdür?
Kurumsallıkta kozmetik gerçekten çok önemlidir. Fakat sonuca işlev olarak etki eder mi? Hayır. Örneğin Tangiers ve Darkside paketlemesi kötü olan tütün markaları. Fakat dünyayı etkisi altına almış iki dünya markasıdır. Fiyatlarda ise orijinal ve sahte olarak ayrım yapabilirsiniz.
Nargile'den sıkıldığın oluyor mu?
Nargileden sıkıldığım hiç olmadı. Temizlemekten de keyif alıyorum. Hazırlamaktan da, sunmaktan da, içmekten de. Hele bir de koyu bir muhabbet varsa of diyorum, tadından yenmez.
Ayrıca Noir için video gelecek mi?
Ayrıca Blacksmith Noir için film çekeceğiz, film. Diyeceksiniz ki bu ne böyle? Az kaldı, sabredin.
Merhaba Arif abi, ben YouTube'a nargile ile alakalı videolar koymaya başladım. Ama çok içerik üretemiyorum. Daha az maliyetle daha çok içerik ve izlenme nasıl yakalarım?
Bunun cevabı da çözümü de bende yok maalesef. Daha fazla izlenmek yerine doğru kitleye seslenmeyi daha doğru buluyorum. Böyle bir çabaya girersek yaptığım iş keyif vermez. Ara verelim değil mi Ebru? Ara sıra. Evet, gönder gelsin.
Sahur sonrası kod oynarken haritada atlamayı sevdiğin bölge neresi?
Call of Duty oynarken atlaması en güzel yer bence Superstore ve Quarry. Oldukça ateşli. Buradan oyun arkadaşlarım Arman ve Murat'a sevgilerimi gönderiyorum.
Bu zamana kadar performans olarak en beğendiğiniz takım ve lüle hangisi?
Bunu duymayan muhtemelen kalmamıştır. Takım olarak en beğendiğim takım Medpeer. Yerli olarak söylemem gerekirse Blacksmith Noir olabilir. Lüle olarak en beğendiğim yabancı lüle Japono Turkish Bowl ve Solaris olacaktır. Yerlilerden tartışmasız Tuan diyebilirim. Bunun karşılığında tabii arkadaşın onu seçeceksin diyenler olacaktır. Sizlere sadece alın ve deneyin diyebilirim.
Hayırlı Ramazanlar Arif Bey. En yoğun aroma performansı için nasıl bir setup önerirsiniz?
Setup önemli olduğu kadar tütün de bu kombinasyonda önemli yer teşkil ediyor. Orada bir sürü kriter var. Fakat özellikle nakla formunda aroma yoğunluğu fazla olan veya dark leaf dediğimiz tütünlerde kullandığım setup Solaris Folio Elek veya Lotus 1.
Abi en sevdiğin tütün ve aroma hangisi?
En sevdiğim tütün markası tartışmasız Nakla. Arkasından Dark Side diyebilirim. Aroma çok fazla var ama öncelikli aroma tercihim cappuccino veya vişne. Ama her şeyi içerim. İçmem dediğim hiçbir şey yok.
Nasılsın abi, iyi misin?
Cansın can. Bu adam ne yiyor, ne içiyor, var mı bir sıkıntısı, her şey yolunda mı? Hiç merak etmiyorlar. Akılları, fikirleri, takım, tütün, kömür. Oğlum candır bu da can. Biriniz de çıkıp demiyor ki abi nasılsın? İyiyim kardeşler, iyiyim. Daha iyi günlerimiz de oldu tabii ki. Ama şükür halimize. Evet, sizlerden gelen soruları cevapladık. Umarım keyif almışsınızdır. Dolu dolu bir video izlemişsinizdir. Her zaman söylediğim gibi daha fazla kişiye hitap etmemiz için destekleriniz çok değerli. Yorum yazmak, bir arkadaşınızla paylaşmanız, bunların hepsi birer değer. Buna istinaden beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın. Nargile hepimizin.
Oh.